Annenlerin evinde eğlendin mi bakayım? Annenle baban sana güzelce hizmet ettiler mi?
Öyle şey olur mu? Gençler yaşlılara hizmet eder. Evet, annemler beni biraz şımarttı.
Ah, senin böyle şımarmana şaşırmamak lazım. Ah, annen seni evliliğe bile hazırlayamamış. Benim sana öğrettiklerimi de unutmuşsundur sen şimdi, ha? Her şeyi yeni baştan öğretmem gerekecek.
Hayır babaanne, hiçbir şeyi unutmadım. Annemlere yemek bile yaptım. Çok mutlu oldular. Benimle gurur duydular. Çok sevdiler.
Öyle mi? Aferin kızım. Yüzümü kara çıkartmadın. Annenler sana neden hep kızdığımı sonunda anlamıştır. Söylesene, annen beni sana hiç övdü mü?
Hayır.
İyi. Zaten ben övgü toplamak için yapmıyorum. Bir iyilik yaptığında karşılığını beklemeyeceksin. Aman boş versene sen. Neyse. Söyle bakalım. Yaptığın yemekler için sana ödül verdiler mi?
Evet, 10 rupi aldım.
10 rupi mi? Yok artık. Annenler ne kadar da cimriymiş. <laughs> O kadar az verilir mi hiç? Ah, hiç kimse benim kadar iyi yürekli değil tabii. Başkaları daha iyi olsun diye sert olabiliyorum ha. Sana da böyle sert olmasam ve ceza vermesem senin de inadın kırılmayacaktı, öyle değil mi? Söyle.
Babaanne, bir keresinde kayınvalidenin şeker yerine tuz kullandığın için seni bütün gün güneşin altında beklettiğini söylemiştin. Ona çok kızmış olmalısın.
Kızmak mı? Az kalsın eşyalarımı alıp annemin evine geri dönecektim. Bunu neden sordun? Sana ne bundan ha? Bu seni ilgilendirmez.
Bilmem ki, öylesine sordum işte. Bir nedeni yok. Cevap vermesen de olur. Önemli değil yani.
Hadi. Hadi gel. Kızım neden durdun?
Aa,
Babaanne, birazdan geliyorum.
saçımı da böyle bırakıp gitti. Bıktım artık bu kızdan. Ah, saçımın haline bak. Neler yapmış böyle?
Senin neyin var? Neden işaret ediyorsun? Dilini mi yuttun?
Babaannem duymasın diye.
Babaanne duysa ne olacak yani?
Senin iyiliğin için.
Ne oldu?
Birlikte okula gideceğiz. Hazırlan çabuk.
Gerçekten birlikte okula mı gideceğiz?
Şşt, sessiz ol. Eğer babaannem duyarsa beni bir odaya kilitler. Bu hiç iyi olmaz.
Aa evet, doğru.
Gelmek istemiyor musun?
Elbette, birlikte okulda çok eğleneceğiz.
Gidip hazırlan o zaman. Bekle. Fazla ses yapma sakın. Geç kaldık. Duayı da kaçırdık. Ne yapacağız?
Peki senin sınıfın hangisi?
Şuradaki ilk kapı gördün mü? Ama bugün matematik dersini dışarıda yapacağız.
Benim bütün derslerim dışarıda olurdu.
İşte öğretmen geldi. Sen burada bekle, ayrılma sakın.
Ben de geleceğim.
Olmaz dedim.
Neden?
Çünkü sen gelinsin.
Bugün 15 tablosuna geçiyoruz. Çok iyi ezberlemelisiniz çocuklar. Evet, 15 kere 1,
15 kere 1 15.
15 kere 2,
15 kere 2 30.
15 kere 3,
15 kere 3 45.
14'ün katlarını herkes ezberledi mi bakalım?
Evet.
Raju, 14'ün katlarını say.
14 kere 1 14. 14 kere 2 28. 14 kere 3 56.
Kim güldü? Kim güldü dedim.
Anandi güldü öğretmenim.
Anandi, neden güldün?
Yanlış söylüyor öğretmenim. 14 kere 3 42 eder. O 56 dedi.
Evet doğru. Anandi doğrusunu söyledi.
Öğretmenim, ben 15 tablosunu da biliyorum.
15'in katlarını da mı ezberledin? Tahtaya 15'in katlarını yaz.
Elbette.
15 kere 1, 15.
15 kere 1, 15.
15 kere 2, 30.
15 kere 2, 30.
15 kere 5, 75.
15 kere 5, 75.
15 kere 6, 90.
15 kere 6, 90.
15 kere 9, 135.
15 kere 9, 135.
15 kere 10, 150.
15 kere 10, 150.
Evet, hepsi doğruydu. Sen bu okulun en çalışkan öğrencisisin. Yerine oturabilirsin. Herkes 15'in katlarını öğrendi mi?
Evet.
Şimdi bir daha tekrar edelim. 15 kere 1, 15 kere 2, 15 kere...
15. 30. Hadi hadi. Hadi gidelim.
Dikkatli olun, koşturmayın.
Hadi bir şeyler Yiyecek bir şeyler var mı yanında?
Anandi bekle. Ders çalışmayı ne kadar çok sevdiğini söylemiştin, hatırladın mı?
Evet.
Hı? Al bunu. Bu kitabı sana getirdim.
Bana mı?
Evet. <laughs> Bence bu kitabı çok seveceksin. Bu kitapta başarılı ve önemli kişilerin çocukluk hikayeleri var. Ona gözün gibi bak. Okuduktan sonra da bana geri getir. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi iyi dinle. Eğer sınav döneminde matematikten 100 almayı başarırsan sana bir kitap daha getireceğim.
15 kere 3,
15 kere 3, 45.
15 kere 4,
15 kere 4, 60.
15 kere 5,
15 kere 5, 75.
Kesariya Balamu.